Ben de başta kadınların günü olduğu için kadınların gününü de kutluyorum. Geçmişte olsa. Evet, biraz daha da ses gelmiyor mu? Tamam, teşekkür ediyorum. Ses geliyor mu şimdi? Tamam. Şimdi ben de yıllarca yani kısa keseyim diyorum ama biraz başta şunu söyleyeyim. Ben biraz buruk bir sevinç yaşıyorum. Yani Allah şükür kardeşim iyi ama Metin burada değil. Biraz rahatsız. O yüzden biraz buruk bir sevinç yaşıyorum ama. Ben yıllar boyunca, daha doğrusu 1970'lerde babamın odasında okunan kitapları dinleyerek kitaplara aşık oldum. Kitap okumayı orada sevdim, orada gördüm. Gaz lambası ışığında, lüks lambası ışığında okunan o kitaplar benim ta içime işliyordu. Ve ben onları öyle etkilendim. Yıllar içinde babam da Allah rahmet eylesin çok destek oldu. Her ne kadar yüksek tahsil yapma olanağım olmadı o dönemlerde ama çok kitap alırdı bana. Her Ardahan'a gidişimde bana muhakkak kitap getirirdi ve ben de o kitapları okur, onların dünyasına girerdim. Yıllar içinde de bizim zamanımızda hatıra defterleri tutulurdu. Hatıraları tutardım, yavaş yavaş notlar alırdım. Derken zaman içinde işte biraz daha uzun şeyler yazdım. Benimkiler kurgu değil. Ben roman ya da herhangi bir şey yazmıyorum. Benim yaşanmış şeyler var. Yani geçmişte köylerimizde, memleketimizde yaşanmış şeyleri yazdım. Daha birikmiş birçok yazılarım da var. Özellikle geçmişte büyüklerimizin anlattığı hikayeler falan, bunların da birçoğunu yazdım. Nasip olursa belki bastırırım onları da. Ama ilkokul mezunuyum. Birçok hatalarım, birçok eksiklerim oldu yazılarımda. Her ne kadar çevremde eşim öğretmen, bir oğlum öğretim görevlisi, biri gazeteci, kızım öğretmen. Yani etrafım eğitimcilerle sarılıydı ama o konuda çok katkıları olmadı. Yaz falan diyordular, yaparız diyordular ama <laughs> hepsine teşekkür ederim ama yani ben de cesaret etmiyordum. Yıllar içinde gerçekten çok kalkıştım, şey yapayım, bastırayım, kitap haline getireyim ama cesaret etmiyordum. Çünkü biliyordum çok hatalarım, eksiklerim olabilir diye. Sonunda yolum Erdal Hocam'la kesişti ve ben ona gönderdim. O da yazılarımı gözle geçirip beni çok cesaretlendirdi ve bana bütün editörlüğünü yapıp düzenlemelerini yaptı ve beni cesaretlendirip muhakkak bunu basmalısın, bu önemli diye beni cesaretlendirdi. Onun için kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emeği var üzerinde.
Daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Sözü hocama bırakıyorum. Kendisine de geldiği için, hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Varsa kusur ve hatalarımız da affola.